Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, gördüğünüz gibi bugün de çok hoş bir model, çok güzel bir model başladım sizlere. Şöyle çok güzel, zarif bir model. Alt kısmına bağlama lastik modeli uyguladım modelimizin. 2,5 numara şiş ile ördüm. Alize Angora Gold ipimiz. Modelimiz 7 ilmek. Şurada gördüğünüz 7 ilmek modelimiz için. Şu 5 ilmek de orta kısımdaki model için. Aslında modelimiz, orta kısımdaki modelimiz bir ilmekten, 2 ilmekten oluşuyor. Bir tanesi kes, bir tanesini dola, bu şekilde. Yanlara da 2 tane ben güzel dursun diye şöyle 2 tane ters ilmek koyduğum için buraları 5 ilmek olarak hesaplayacağız. Yani 7 ilmek modelimiz için atacağız. 5 ilmek de bu orta kısımdaki bu model için atacağız. Şöyle bu parçayı 2,5 numara şiş ile başladım ben. Dediğim gibi alt kısmını istediğiniz modeli koyabilirsiniz. Ben bağlamalı lastik modeli uyguladım. Bu modelde sayfamda var. Videom biraz aşağılarda bakabilirsiniz. Hemen başlayalım hazırsanız. Ben size göstermek için şöyle kalın bir ip seçtim. Gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için örerek aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. Hemen modelimize başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şöyle düz ilmek ördüm. 7 ilmek düz, 2 ilmek ters. Bir tane doladım. 2 ilmeği beraber kestim. Ara modelimiz bu. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 7 ilmek düz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 ilmek ters. Bir tane doladım. 2 ilmeğimi beraber kestim. 2 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. İlk sıramızı bu şekilde ördük. Şimdi modelimin arka kısmına geçtik. Bütün ilmeklerimizi geldiği gibi örelim arka kısımda. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters bir şekilde örelim. Doladığımız ilmeğimizi de ters örelim.
2 ilmeğimiz düz. Doladığımız ilmeğimizi de ters örelim. Bir sonraki arka sıraları örmeyelim hanımlar. Siz arka sıralarını örün, ben de kamera arkasını öreyim. Modelimiz çok kolay zaten. Arka kısımlarını geldiği gibi öreceğiz. Düzleri düz, tersleri ters. Modelimizin ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğim vardı, ördüm. 7 ilmek düz. 2 ilmek ters. Buradaki ara modelimizin bakın bir önceki sırada bu tarafta dolayıp bu tarafta sol tarafta kesme yapmıştık. 2 ilmeğimi kestim. Dolamadan kestim. Sol tarafa doladım. Yani bir bu tarafa dolayacağız, bir bu tarafa dolayacağız. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 7 ilmeğimi düz. 2 ilmek ters. 2 ilmeğimi kestim. Doladım. 2 ilmek ters. 1 2 3 4 5 6 7. Bir tane ters ilmeğim ve bir tane de kenar ilmeğim. Şimdi arka sırasını örelim modelimizin. Tekrar ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. 7 ilmek düz. Buraları hızlı örelim. Burada bir farklı işlem olmadığı için 7 ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. 2 ilmeğimi ters. Bakın bir önceki sırada bu tarafa dolamıştık. Şimdi bu tarafa doladım. 2 ilmeğimi kestim. 2 tane ters ilmeğim, 7 tane düz ilmeğim, 2 tane ters ilmeğim, bir doladım. 2 ilmeği beraber kestim. 2 tane ters ilmeğim, 7 tane düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi şu şekilde düz olarak modelimizi ördük. Şimdi modelimizin arka sırasına geçtik hanımlar. Bu sırada işlemimiz olduğu için beraber öreceğiz. Şuradan sayabiliriz. 2, 4, 5. Bu ilk sıra olduğu için 5 sırada modelimizi kuracağız. Diğer sıralarda 6 sırada bir modelimizi uygulayacağız. Şimdi arka sırasını beraber örelim. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Doladım.
Bir tane ters ilmeğimi ördüm, doladım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm, doladım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm, doladım. Bir ters ilmeğimi ördüm, doladım. Bir ters ilmeğimi ördüm, doladım ve bir tane ters ilmeğimi ördüm. Sadece bu 7 ilmek düz ördüğümüz yeri bu şekilde örüyoruz hanımlar. Diğer yerleri aynı şekilde. 2 tane düz ilmeğim, 2 tane ters ilmeğim, 2 tane düz ilmeğim ve tekrar bakın 7 ilmek ördüğümüz yere geldik. Bir tane ters ilmeğimi ördüm, doladım. Bir tane ördüm, doladım. Bir tane ördüm, doladım. Bir tane ördüm, doladım. Bir tane ördüm, doladım. Ördüm, doladım ve bir tane ters ilmeğimi ördüm. Bu şekilde. Tekrar devam edelim. 2 tane düz ilmeğim. Modelimizin arka kısmındayız hanımlar. Karışıklık olmasın. Ara modelimizi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm, doladım. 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 Ve bir tane ters ilmeğimi ördüm. Ve kenar ilmeklerimiz. Bu şekilde modelimizin arka sırasını ördük. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. Modelimizi kuracağız şimdi bu sırada. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi burada 7 tane ilmeğimizi dolayarak örmüştük. Bunları şu şekilde şişimize alalım. 7'sini birden şu şekilde çıkartalım. Doladıklarımızı bırakalım. İlmeklerimizi şişimize aldım şu şekilde. Şimdi 3 tane ilmeğimi sol şişime aldım. Sol şişime aldım. Buradaki kalan 4 ilmeğimi de sol şişime takıyorum ama elim bakın ilmeklerin parmağı ilmeklerin arasında. Şimdi sağ şişime şurada orta kısımdan sol tarafa doğru şöyle taktım, çıkardım şişimi. Tekrar sol şişimi taktım. Şu şekilde. Sağ şişimi bütün ilmeklerin içinden geçirdim. Buradaki 3 tane ilmeğimi de aldım. Beraber ilmeklerimin içinden bir doladım. Tekrar ilmek çıkardım. 3 doladım. Tekrar ilmek çıkardım.
Kaç oldu? 4, 5 doladım. Tekrar ilmek çıkardım ve 7. 7 ilmeğimizin içinden şu şekilde 7 ilmek çıkarmış olduk. Şimdi tekrar 2 ilmek ters ördüm. 2 ilmeğimi beraber kestim. Sol tarafa doladım. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada da aynı işlemi yapalım. Bütün ilmeklerimizi şişimize alalım. Doladıklarımızı bırakalım. Evet. Şu şekilde ilmeklerimi çıkardım. 3 tane ilmeğimi sol şişime aldım. 3 ilmeğimi sol şişime aldım. Kalan 4 ilmeği de sol şişime aldım. 3 ve 4. Bakın arada boşluk. Sağ şişimi şu şekilde soldan sağa doğru ilmeklerimin içinden geçirdim. İlmeklerimi çıkardım. Şişimi çektim. Tekrar sol şişime bütün ilmeklerin arasından geçirdim. Şu şekilde döndürüp şöyle gördüğünüz gibi ortadaki ilmek başa gelmiş oldu. Bütün ilmeklerimin içinden şişimi taktım. Buradaki 3 tane ilmeğimi de aldım. Doladım. İlmeğimin içinden ilmeğimi çıkardım. Doladım. 2 3 4 5 6 ve 7. İlmeklerimi bıraktım. Bakın şu şekilde. Tekrar bir tanesini daha göstereyim. Modelimin çok bir zorluğu yok zaten. Buraları öğrendiniz mi? Modelimi gayet kolay bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Diğer yerleri düz bir şekilde örülüyor zaten. İlmeklerimi çıkardım. 7 tane ilmeğimizi hem örüp hem dolamıştık. Doladığımız ilmeklerimizi boş bırakalım. İlmeklerimi şu şekilde şişe aldım. 3 tane ilmeğimi şişime taktım. 4 tane ilmeğimi de şişime taktım. Sağ taraftaki şişimi ilmeklerimin içinden geçirdim. İlmeğimi bıraktım. Tekrar sol şişime taktım ilmeklerimi. Hepsini birden, kalan 3 tane ilmeğimi de hepsini birden şu şekilde şişime topladım. Bir ilmeğimin içine ilmeğimi çıkardım. Bir doladım. 2 oldu. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım. 4 oldu. Bir ilmek çıkardım. Bir ilmek doladım. 2, 4, 5 oldu. Tekrar ilmeğim içine ilmek çıkardım ve 7 oldu. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Kenarda bir tane ilmeğim vardı. Ördüm ve kenar ilmeğim. Şimdi modelimin arka sırasında bütün ilmeklerimi ters bir şekilde öreceğiz. Çıkardığımız ilmeklerimizi de ters olarak örelim.
2 ilmek düz, doladığımız ilmeklerimizi de ters olarak örelim. İlmeklerimizi hepsini ters olarak örelim. Düz olanları düz olarak, ters olanları da ters olarak modelimi örelim. Arka kısmındayız. Kenardaki düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğim. Örmeye devam edelim. Şimdi artık modelimizi, bir tane modelimizi kurduk. Düz olarak devam edelim. 7 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. Doladım. 2 ilmeğimi beraber kestim. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 7 tane düz ilmeğimi ördüm. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Doladım. 2 ilmeğimi beraber kestim. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 7 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğim. Bakın şu şekilde modelim çıkmaya başladı. Şimdi şu arka kısımdan sayacağız. Şu arka kısım 7 tane diş haroşa olana kadar bu şekilde önden düz, arkadan ters olarak devam edelim. 7 diş haroşaya tamamladığında tekrar modelimizi tekrarlayacağız. Siz örün hanımlar, ben de öreyim ve modelimizi kurmaya tekrar buluşalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi düz yerleri ördük. Arka sıradan da 7 diş haroşaya tamamladık. 2, 4, 6. 6 dişi tamamladık. Şimdi 7. sırayı arka sırada beraber gideceğiz. Ön kısımlarda şöyle düz bir şekilde ördüm. Hiçbir farklı işlem olmadığı için ara modellere devam ettik sadece. Şimdi arka kısımdan modelimizi devam edelim. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm, doladım. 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 Ters ilmeğimi ördüm, doladım ve ters ilmeğimi ördüm. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm, doladım. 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 Bir tane ters ilmeğimi ördüm, doladım ve bir tane ters ilmeğimi ördüm.
2 tane düz ilmeğimi ördüm. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Doladım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Doladım. Bir tane ördüm, doladım. Bir tane ördüm, doladım. Bir tane ördüm, doladım. Bir tane ördüm, doladım. Bir tane ters ilmeği ördüm ve kenar ilmeklerimiz. Modelimizin arka sırasında bu şekilde bir ördük, bir doladık. Sadece model için olan ilmeklerimizi bu şekilde ördük. Diğerlerini geldiği gibi ördük. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi burada bütün ilmeklerimizi şu şekilde çıkartalım. Doladıklarımızı boş bırakalım. Bakın 7 tane ilmeğimizi şu şekilde şişime aldım. 3 tanesi şişime taktım. Kalan 4 ilmeğimi de aynı şişime taktım ama arada şöyle boşluk bıraktım. Şu şekilde. Yani ilmeklerimi ayırmış oldum. Sağ taraftaki şişi sol taraftan şu 4 ilmeğimin içinden şu şekilde geçirdim ve ilmeğimi çıkardım. Tekrar sol şişime taktım ama döndürerek taktım hanımlar, şu şekilde. Yani şu şekilde döndürerek taktım. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Şimdi hepsini sağ taraftaki şişime taktım. Buradaki kalan 3 ilmeğimi de şişime taktım. Bir tane doladım. İlmeğimi çıkardım. Bir tane doladım 2. Bir ilmek aldım 3. Bir tane doladım 4. Bir ilmek aldım 5. Bir tane doladım 6. Bir tane ilmek çıkardım 7. Bu şekilde 7 tane ilmeğimi şöyle gördüğünüz gibi 7 tane ilmeğimi çıkardım. Tekrar 2 ilmek ters ördüm. 2 ilmeğimi kestim. Bir doladım. 2 ilmek ters ördüm. Orta kısımdaki modelimizde bu şekilde bir tane sağdan doluyoruz. Bir tane soldan doluyoruz. Bu şekilde 7 tane ilmeğimi çıkardım. Doladıklarımızı boş bıraktım. Bu şekilde ilmeklerimiz yani uzamış oldu hanımlar. İçinden ilmek çıkaracağımız için ilmeklerimizi uzatmış olduk. 3 tane ilmeğimi şişime taktım. 4 tane ilmeğimi de şişime ayrı olarak taktım. Sol taraftan şişimi takıp şöyle çevirdim ve aynı şişime geri taktım.
Tekrar sağ taraftaki şişi içinden geçirip bütün ilmeklerimi, 3 tane ilmeğimi de bu şekilde ilmeklerimizin içinden ilmeklerimizi çıkartalım. Bir tane ilmeğimi çıkardım, doladım. Bir tane ilmeğimi çıkardım, doladım. Bir tane ilmeğimi doladım. Bir tane ilmek çıkardım. Bir tane doladım. Bir tane ilmeğimi çıkardım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğimi kestim. Doladım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Buradaki modelimiz için de aynı işlemi uygulayalım. 3 tane ilmeğimi taktım şişime. 4 tane ilmeğimi de taktım. İlmeklerimi şu şekilde çevirdim. Tekrar ilmeklerimi şişime taktım. Hepsini bir şu şekilde ilmeklerim içinden ilmek çıkardım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Kenar ilmeklerimi de ördüm. Bu şekilde tekrar modelimizi kurmuş olduk. Şimdi arka sırada modelimizin ilmekleri düz olanları düz, ters olanları ters olarak örelim. Çıkarmış olduğumuz ilmeklerimizi de ters olarak örelim. Dolamış olduğumuz ilmeğimizi ters olarak örelim. Yanındaki ilmeklerimizi düz olarak örelim. Bu çıkarmış olduğumuz ilmeğimizi arka kısımda ters olarak örüyoruz. 2 tane düz ilmeğim, 2 tane ters ilmeğim, 2 tane düz ilmeğim, 2 tane ters ve 7 ilmeğimi de ters olarak örüyorum ve kenar ilmeklerim. Şimdi aynı aşağıda yaptığımız gibi, bakın çok hoş durdu kalın ipten de. Aşağıda yaptığımız gibi bütün ilmeklerimizi düz olanları düz, ters olanları da ters bir şekilde örelim. Doladım. 2 ilmeğimi beraber kestim. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 7 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Doladım. 2 ilmeğimi kestim. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 7 ilmeğimi düz olarak ördüm.
Bir tane ters ilmeğim ve bir tane de kenar ilmeğim. Evet hanımlar, bakın bu şekilde modelimizi kurmuş olduk. Şimdi düz olan yerleri öreceğiz. Arkadan ters, önden düz. Bu şekilde arka kısımda 6 sıra ters olana kadar öreceğiz ve tekrar arka sıradan giderken bir tane örüp bir tane dolayacağız. Bu şekilde ön kısımdan da modelimizi bu şekilde uygulayacağız. Çok güzel bir model. Çok da çabuk ilerliyor. Örmesi de bir o kadar zevkli. Kalın parçadan da göstereyim. Şu şekilde. Çeyizlik yeleklerinizde mutlaka bulunması gereken çok harika bir model. Bu şekilde siz de rahatlıkla örebilirsiniz. Şimdiden örecek olan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.